Tarikat iki çeşittir. Biri hafidir, diğeri cehridir. Hafi tarikatlar, bunlar zikir ve anlayış, terbiye itibariyle ikiye ayrılırlar. Hafi ve cehri. Hafi tarikatlar, içlerinden birkaç tanesi müstesna, zikrullahlarını hafi yaparlar. Onlar nefisle mücadeleyi ikinci plana alıp, ilk önce kalbi Allah'ın zikriyle ihata edip, kalpten dışarı doğru açılmayı yeğlerler ve öyle sülûk ederler. Yolları öyledir. Cehri tarikat erbabı ise bunlar da zikrullahı cehri yaparlar. Sülûkları nefisle mücadele edip kalbi dışarıdan zikrullah ile ihata etme yolunu seçerler. Aralarında terbiye olarak, anlayış olarak bir tek zikrullah şekli, birisi kalpten içeri, birisi kalpten dışarı terbiyedir. Tarikatın üç perdesi vardır. Üç basamağı vardır. Birinci basamak Kur'an-ı Kerim'i anlamaktır. Yani iman etmektir. İmanı en hakiki manada, en kemal noktasına getirmektir. Tarikatın ikinci basamağı Kur'an ve sünnet-i seniyeyi sımsıkı yaşayıp, bağlanıp Kur'an ve sünnet-i seniyenin mücadelesini vermektir. Hem nefsinde hem dışarıda. Birinci basamağı imanını kemal noktada tutmak. Yani her şeyinle Allah'a iman etmek. İkinci basamak Kur'an ve sünnet-i seniyeyi iyi anlamak, yaşamak ve yaşatma mücadelesi vermek. Tarikatın üçüncü basamağı kalbi Allah, Allah nidalarıyla doldurmaktır. Yani kalbin zikrullahla ihata edilmesidir. Bu ister cehri tarikat olsun, ister hafi tarikat olsun, ister velayet ayağıyla gitsin, ister nübüvvet ayağıyla gitsin, bütün tarikatları kapsar.
Bütün meşrepleri, bütün mezhepleri kapsar. Bütün meşrepler, bütün mezhepler mutlaka ve mutlaka birinci derecede imanı, ikinci derecede Kur'an ve sünnet-i seni yaşama, anlama ve anlatmayı, üçüncü derecede kalbin Allah'ın zikriyle mutmain noktasına gelmeyi hedef almalıdır. Eğer hedefte bu yoksa bütün cemaatler, bütün cemiyetler, bütün tarikatlar, bütün meşrepler ve mezhepler hepsi de boştur, hepsi de insanları helaka götürür. Eğer ki bir kimsenin yolu, hangi yol olursa olsun, hangi tarikat olursa olsun, hangi mezhep olursa olsun, hangi meşrep olursa olsun, hangi meslek olursa olsun, imanın kemal noktasında, Kur'an ve sünnet-i seniyenin üzerinden ve kalbin zikrullah ile mutmain olmasından geçmiyorsa eksiktir, yanlıştır, atıldır, batıldır. Tarikatların umumidir bu. Maksatları vardır. Birinci maksadı tarikatın kendisine tabi olanları imanlarının kemal noktasına çıkarmak. İmanın hakikisini, imanın olgunluğunu öğretmek, yaşatmaktır. İkinci maksadı kendi müntesiplerine Kur'an ve sünnet-i seni en ince ayrıntısına kadar öğretmek, yaşatmak ve yaşattırmaktır. Üçüncü maksadı mutlaka ve mutlaka önce kendi derviş kardeşleri, kendi kardeşlerinin içinde uhuvveti, yani kardeşliği, ondan sonra bütün ümmeti Muhammed'in içindeki kardeşliği tesis etmektir. Eğer ki bir yolda kardeşlik tesis edilmezse o yolda ileride dağılmaya, parçalanmaya, yok olmaya mahkumdur. Hangi yol olursa olsun mutlaka ve mutlaka gidilen yolda kardeşlik tesis edilmeli, kardeşlik bina edilmeli ve kardeşler arasında muhakkak fenafi derviş de demiş tasavvuf dilinde hal yaşanmalıdır. Ondan sonra fena şeyh, ondan sonra fena resul, ondan sonra fena fillah, beka billah makamları geçilir. Ama mutlaka ve mutlaka tarikatın maksatlarından birisi birinci derecede fenafi derviş halini yakalamaktır. Tarikatların bir maksadı da Sünnet-i seniyeyi en ince noktada anlayıp sünnet-i seniyeyi en iyi şekilde yaşamaktır. Her ne kadar bazı velayet yolları, bakın velayet yolları diyorum, velayet yolu velilik yoludur. Nübüvvet yolu dediğin zaman o peygamberin açtığı yoldur. Diyeceğiniz ki ikisinin arasında fark var mıdır? Aklınıza geldi mi hiç? Bazı velayet yollarında nübüvvet yolundan farklılıklar olabilir. Görülmüştür tarih boyunca. Onların o eksikliği, noksanlığı olarak algılanmamalı. Belki de bir farklılığı olarak algılanmalı. Biz onlara atıl ve batıl demiyoruz. İşte Beyazıt Bistami'nin var mı bana öyle yan bakan demesi gibi. Ha demek ki tarikatların maksadı, gayesi açık. İnsanların arasında uhuvveti, kardeşliği, insanların arasında muhabbeti, sevgiyi. Şimdi tarikatın bir maksadı ihlası yakalamaktır, aşılamaktır. İhlasın kökü, ihlasın temeli sevgiden geçer. Bir kimse Allah'ı seviyorsa Allah'a karşı ihlaslıdır. Bir kimse Resulullah'ı seviyorsa ona karşı ihlaslıdır. Bir kimse şeyhini seviyorsa ona karşı ihlaslıdır. Bir kimse kardeşini seviyorsa ona karşı ihlaslıdır. Bir kimse yolunu seviyorsa ona karşı ihlaslıdır. O zaman ihlasın geçtiği nokta muhabbettir. Muhabbetin olmadığı bir yerde hiçbir şey olmaz. İhlasın ve samimiyetin, bağlılığın hiçbir zaman yeri olmaz. Çünkü niçin? Orada muhabbet yok, sevgi yok. Sevginin olmadığı yerde hiçbir zaman siz ihlası ve kardeşliği tesis edemezsiniz. O zaman hepimiz kardeşiz. Önce kardeşliğimizi tesis edeceğiz. Ve kardeşliğimize leke getirecek, kardeşliğimize helal getirecek, bizi kardeşliğimizden ayıracak ne varsa hepimiz düşman olacağız. Karşı duracağız. Diyeceğiz ki bizim kardeşimiz, bizim kardeşliğimize leke getirme. Bizim kardeşliğimize helal getirme. Bizim kardeşliğimizi inkıtaya uğratma. O bizim kardeşimiz. Şimdi kardeşlik tesis olmazsa o zaman yol yürümek mümkün değil. O zaman gitmek mümkün değil. O zaman buraya toplanmanın bir anlamı yok. Burada insanlar birbirlerinin üzerine verilmiş fetvalar asıyorlarsa kendi kafalarına ve Ahmet Mehmet'e bakarken Mehmet'in bu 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 kusurları var, o yüzden selam verilmez. Mehmet Ahmet'e bakarken onun bu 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 hataları var, o yüzden onun yüzüne bakılmaz deniliyorsa, Ne yoldaki kardeşliğimiz tesis olur, ne dindeki kardeşliğimiz tesis olur. Ve boşuna tırmalar, boşuna çabalarız. Allah bizi muhafaza eylesin.